Dedim benim derdimi dinlese dinlese hani bir erkek olarak görmediğim Bora arkadaşım dinler dedim.
Sağ ol.
Selahattin ağabeyin muayyen kalaslığı dahilinde beni kaleye almadı. Ezdi beni. Üzerime bastı diye ses çıktı benden. Sonra da peçeteyle alıp hop tuvalete attı.
Bacım ben senin derdini tam olarak anlayamıyorum ya.
Benim derdim bu işte. Ne bakıyorsunuz ana? Ha? Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor acaba?
<laughs>
Hayret bir şey ya. Ya kusura bakma anam naburama geldi ama ya. Sürekli provoke oluyorum. Ay memlekette başka karı mı kalmadı acaba? Niye bütün herifler bana niyetleniyor ya? Yok artık. Hiçbiri değildi. İnsanın en saygı duyduğu, en güvendiği, en beklemediği kişinin bile böyle başka niyetler besliyor olması.
Kim o ya?
Kaçtı. Çağatay kaçtı.
Muhterem hocam, biz buraya şimdi gözlem yapmaya mı geldik?
Evet. Ben seni gözlüyorum sevgilim. Neredeydi diyafram bakalım? Hı? Hanimiş diyafram?
Ya dur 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 anam, en gıdık yerim ya.
Ha?
Allah cezanızı vermesin hocam.
Versin yahu, versin. Hak ediyorum. <laughs> Soyun.
Aa yok, böyle gece hafif böyle rutubetli serinlik çıkıyor ya, ben böyle iyiyim, sağ olasın.
Biraz içseydin yahu. Bayılırım sarhoş kadına.
Ha, niye?
Kolay olur çünkü.
Ben şimdi anlamadım, siz en zoru sarhoş oynamaktır demiştiniz.
Yo, bence biraz içersen daha güzel oynarsın sarhoş sarhoş.
Ha, ben şimdi peki ne oynayacağım hocam?
Ne bileyim, oryantal falan oynuyorum demiştin ya.
Anlamadım ben şimdi içip içip size göbek mi atacağım?
Bak ben söylemedim, sen söyledin.
<laughs> Anam ben manyak mıyım ya? Dinlenme saatimde niye mesai yapayım?
Fazla mesai göz çıkartmaz. <laughs> Parası neyse veririz ya. <laughs> Bana gidelim mi?
Şimdi bir dakika. Sen saf olmayan niyetlerine beni, öğrencini alet etmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok. Niyetlerim çok saf, katıksız, tamamıyla içgüdüsel, temel içgüdü sevgilim. <laughs>
En güvendiğin, en saygı duyduğun, en beklemediğin kişi o muydu?
He.
İnsan sarrafı sayılmazsın, onu anladık.
Bak misal şimdi bu arkadaşa hiç bakmıyorsunuz. Niye laf atmıyorsunuz ona?
Nasıl? E Allah aşkına döpyesli o ya.
Ne?
Döpyesli işte ne bileyim tayyör.
Ee?
Ya döpyesli kadına asılmaz.
Ha, niye Allah mı çarpar?
Ya yok canım ne alakası var? Hiçbir erkek tayyörlü bir kadını o gözle asla bakmaz. Tayyör ne bileyim böyle anne gibi, öğretmen gibi, müdür hanım, milletvekili, duvar gibi bir şeydir. Duvara çarpar çarpar geri dönersin tayyörden ya.
Tayyör.
Hı.
Orçun, gülüm nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Sağ ol anam. Ne yapıyorsun, geziniyor mu?
Evet. Hava alıyordum ben de, ne yapayım? <laughs> Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. İşleriniz olsun, aileniz giller olsun. Afiyette mi? Ben kimim ya şu an? Bundan önceki hayatım mıyım acaba?
Yok anam yok. Ben anladım. Hadi eyvallah sana.
Hayırlı akşamlar efendim. Saygı ve esenlikler diliyorum. Wow! Radyo frekansı mı karışıyor bana ya?
Kız gel ya, seni yerim ben Allah'ım. Allah'ım seni yerim ben ya.
Ay. Kız, evli adamlı olmayayım. Başıma taş yağar diyordum. Yağdı görüyor musun?
<laughs> Ya sen bütün bu görünen vasıflarının altında şakacılık gibi görünmeyen vasıflar da mı barındırıyorsun sen ya?
Vasıf kimdi ya?
Boş ver ya, kör cahil gerizekalı bir arkadaş bizim. Seni yerim piliç, seni yerim piliç. Seni... Bugün maç mı vardı ya bugün?
Ha? Seyredecek mi?
Ha yok. Yok ben maç sevmem aslında. Yani 20 tane kıllı adam bir topun arkasında koşturuyorlar. Yani bana bir faydası olsa.
Ha.
Hadi 20'si herif. <laughs> Bari kalede iki karı olsa değil mi? <laughs> Mesela.
Mesela o da ben olsam değil mi?
Yok, estağfurullah. Ben karı derken seni kastetmemiştim.
Niye anam, ben karı değil miyim?
İşte öyle değil yani. Nasıl evin dekorasyonu, yeni düzenlemesiyle ilgili bir sıkıntın var mı? Memnun musun?
Yok anam, sıkıntı yok. Memnunum. Sağ olasın. Elinin değdiği yerde gül bitiyor çok şükür.
Estağfurullah, estağfurullah. Görevimiz, biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Zaten bütün herkes işini yapsa, değil mi? En iyi vatandaş, görevini en iyi şekilde yapan vatandaş, vergisini veren vatandaştır. Herkes evinin önünü süpürse, biz nereden geldik buraya ya?
Vallahi anam ben piliçten sonra koptum.
Evet, genel olarak eğitim şart. Bir de yerinden yönetim, o da şart. Şimdi biz memleket olarak genç bir nüfusuz. O açıdan biz avantajlıyız.
Bu akşam bir sevişme platformu olmayacakmış gibi geliyor. Yanılıyor muyum?
Vallahi şu anda libidom ağlıyor. <laughs> Bana ne oldu anlamadım. Çok moralim bozuk. <laughs> Siz beni en iyisi bu akşam kendi his dünyama bırakın. <laughs> Kapıdan içeri girdiğimde enerjim süperdi. Çok güzeldi ama ne oldu? Birdenbire şekerim mi düştü? Ne olduysa? Ne yapsam ben, gitsem Kaş'a falan mı yerleşsem acaba? Depresyondayım. <laughs> Evet. Muhabbet yürümüyor. Ben gideyim artık. Kafamıza yediğimiz dolulardan oldu herhalde. <laughs>
Anlamadım anam.
Lütfen rahatsız olmayın. Saygılar, sevgiler, bütün dostlara baki selamlar, hürmetler. Yahu leopar desenli baby doll giyen karıya hürmet etmek nereden çıktı? Ne oluyor bana ya?
Lan ben mi bir şey dedim ki ya? Anlamadım ya. Of be. Allah beni tavuk etmesin ya. Ben bunu değiştirecektim ya. Aman yolda karşılaşınca. Of Selahattin. Alo. Bak muhterem hocam. Vallahi zaten şu an kafam acayip bozuk. Senin de bütün ayarlarını bozarım. Elini ayağını bir daha denkleştiremezsin ha.
Helele ne lan? Helele ne? Öyle şarkı mı olur ya?
Her zaman üzersin beni, ah yaramaz çapkın seni. Benim hiç günahım yoktu, baştan çıkardın sen beni. Esmerim, güzelim, tutu dilim, ben yanıyorum, aman Allah çok seviyorum. Esmerim, güzelim, tutu dilim, ben yanıyorum, aman Allah çok seviyorum.
Ben konsomasyona çıkmıyorum, hiç gelme.
Estağfurullah hanımefendi. Sizi yormazsak biz arkadaşlarla bir şarkı rica edecektik.
Rica edecektiniz.
Siz herhalde fantazi arabesk okumazsınız. Ama haddimiz olmayarak bize sürünüyorumu lütfederseniz kusura bakmayın.
Yok anam. <laughs> Ne olacak ya, senden kıymetli mi okuruz?
Bizi ihya edersiniz.
O benim kendi ihyalım. Sağ ol canım. Vallahi bir tayyörle Safiye aileye bağladım ha. <laughs> Ha gülüm, sürünüyorum yapacağız.
Tabii efendim.
Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Huzursuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi, sürünüyorum.